Haçlı seferlerinde Haçlılar sadece İstanbul'u maddi yönden yağmalamakla kalmıyorlar, aynı zamanda manevi olarak da yağmalıyorlar. Dördüncü Haçlı Seferlerinde Papa Venedik ile Haçlı ordusunun Kudüs'e taşınması için anlaşır. Çünkü Venedik'i biliyorsunuz, denizlerde çok güçlüler. Bu sıralarda Bizans İmparatoru üçüncü Alexios'un yeğeni Alexios amcasıyla taht mücadelesine düşer. Alexios taht mücadelesi için kendisine yardım edebilecek bir müttefik arar Avrupa'da. Bu kişi de Enrico Dandolo'dur. Dandolo için bu eşi benzeri bulunmaz bir fırsattır. Ve Haçlı ordusu on üç Nisan bin iki yüz dört yılında Kudüs'e varmadan önce Konstantinopolis'e yani İstanbul'a varıyorlar. İstanbul'u yağmalıyorlar, her yeri yakıp yıkıyorlar, kendi dindaşlarını, kendi halklarını öldürüyorlar. Bununla da yetinmiyorlar. İstanbul'daki en eski abidlerden olan Hipodrom Meydanı'ndaki dört atı ve bugün Laleli Camii'nin yakınlarında olduğu tahmin edilen Tetrak anıtını ve bir sürü kutsal eşyayı İstanbul'dan kaçırıp Venedik'e götürüyorlar. İstanbul'da en iğrenç günlerini yaşatan bu seferin lideri olarak kaynaklarda adı geçen Venedik Dukası Enrico Dandolo'nun mezarı ise şu an Ayasofya Camii'nde bulunmaktadır.